5000 liramız var. Kaleci kurtarırsa 200 lira kalecinin. Gol olursa 200 lira atanın. Dışarıya çıkarsa 200 lira hocanın.
Bravo. Bravo.
Hocam sen kalecilerin kimi topla? Başkanım 200. Hocaların.
Atan kadro dışı ona göre.
Bekle. Kalecilerin. Kalecilerin.
Teşekkür ederiz. Ama bu kadar bitiyor oğlum.
Başkanım. 250 liramız cepte. Üç hocam.
Oo, çok güzel.
Bak Eren de dışarı.
İyi bıraktı. Bravo Eren. Bravo kale.
Ama topları atın kale.
Bravo kale.
Kaç kişi kaldı? 5 kişi mi kaldı? Vermem Allah.
Kale.
400 400. Alsana al, paranı al.
Kaleyi tutun ama.
Can Polat alır, Can Polat. Nerede Can Polat? Şanssızlık. Teşekkür ederim. Haydi. Geldi, Eko geldi, Eko.
Beyler.
Hocam çıkıyoruz hocam.
Teşekkür ederim başkanım.
Hocam.